Başladı mı? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat Fırat'ım. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber arkadaşlar C S G O oynayacağız. Bugün challenge, challenge'lı C S G O oynayacağız arkadaşlar. Challenge C S G O bölümünün üçüncü bölümüne karşınızdayım. Şimdi bu videoda arkadaşlar challenge ne diye soracaksınız şimdi. Başlıkta da ya da kapak fotoğrafında da görmüşsünüzdür. Başlık sensitivity'yi en düşük yaptım. Mouse sensitivity'ni de iki yaptım. Yani nasıl diyeyim? Ee, mouse'un beş tane sensitivity'si var arkadaşlar. Birincisi en düşük, ikincisi orta, üçüncüsü de orta, dördüncüsü şey fazla, beşincisi çok fazla. Ben bu sensitivity'lerden ikincisiyle oynayacağım arkadaşlar. Bilgisayarda da C S G O'da en yüksek yapılabilen sensitivity'yi yaptım. Bakayım nerede? Ha. Sen bakın. Sensitivity öyle. Ha, İnanmadıysanız gönderi basayım. Tekrar öyle olsun. Neyse arkadaşlar. O zaman hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Let's go. O, o, Amali Veneko. O, o, Amali Veneko.
Oo! Evet arkadaşlar, ısınma bitti. Isınmadan üç ufak bir A W P vuruşu getirdim. Çok şanslı bir vuruştu söyleyeyim. Hemen gel F'de yazalım. Tamam. Kümese gidiyorum ben arkadaşlar. Her zamanki gibi cobblestone taktiğidir. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi like atmayı unutmayın. Şu an biraz sinirliyim. Neden mi? Daha yeni bir tane video çektim. Şu an bak şu an daha da sinirli oldum. Arkadaşlar daha yeni bir tane video çektim. Videoda ses kaydını almış ama görüntü kaydını almamış. Ve ben bunu tam editi yaparken fark ettim ve çok sinir oldum. O yüzden vaktim gitti. yirmi dakika vaktim gitti, sinir oldum. Şu an tekrar video çekiyorum. Acayip sinir olucu bir şey. Şu an YouTuber'ların niye böyle şey sinirlendiğini anladım. İnsan kendisine odaklanınca aynısı oluyormuş. Abi on altı vurmuşum. Alt, kaç vurmuş adam? altmış altı, on altı daha kaç eder? yedi, seksen iki. Adamın on sekiz canı kalmış ya. Vay anasını be. Ulan iki sıfır yeniliyoruz ya. Ben short task girmiştim arkadaşlar. dokuza yedi kaybetmiştim. Kaybetsem bile atacaktım bak. İyi bir vuruş yaptım. Kur sen.
Of, kör oldum ya. Arkadaşlar sensitivity yüksek olunca malum yapılmıyor hiçbir şey. Hangi emoji yapalım bu adama? Kalp yapalım. Vallahi ya sinir oldum. Aa. Abi sprey atıyorum, sensitivity yüksek olduğundan ne kadar aşağı gidersem o kadar kötü oluyor. Ulan var ya düz yoldaş çekecektim. Aklıma bu challenge geldi. Ulan keşke gelmeseydi ya. Abi <laughs> şuna bak ya. Sensitivity ufacık mı kaydırıyorum, hayvan gibi gidiyor, deli oldum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çok sinir olucu bir şey ya. Ya oğlum hadi seni de hızlandırdım, hadi hadi. Evet, hızlandırmaya bile gerek var mıydı? Direkt bitti. Aman. Abi nasıl? seksen dört nasıl vurmuşum? Mermi H S'ye git. Tam kafaya gitti abi. Headshot gitti. Ölmesi lazım bu adamın. Al işte ya. Al işte abi, delireceğim ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Aha vurdum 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 vurdum. Canı az. Ölme komiği. Hayır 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 hayır. Oh! Uhuhuhu. Al işte kardeşim, umudumu kesmedim. Adamı öldürdüm. Alırım dedim mi alırım kardeşim. Buradayı.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir on beş like atmayı unutmayın arkadaşlar. Flash. Abi! yetmiş bir mi ya? <laughs> Eksi doksan altı mı? Ha, o soldan gelen adama eksi doksan altı. Ben diyorum bu adam nasıl tekte öldü? Yok ya bırak. Çıldıracağım, video çıkmıyor ya. Ne kadar zor bir challenge abi. Aha adam da çıktı. Ya senin ben. Ha, iki dakika bekliyoruz arkadaşlar. Hemen burayı da kesiyorum. Ölme abi, ölme abi. Hasretten değil. Ölme abi.